Evet, şu anda yangın hızla ilerlemeye devam ediyor. Yalnız burada şu anda köylülerden başka yangını söndürmeye çalışan kimse yok. Şu anda köylüler yoğun bir şekilde yangını söndürmek için bir mücadele veriyorlar. Yarım saattir buradayım. Yangın söndürmek için bir uçak, helikopter görmedim. Burada hiçbir şey yok. Sadece köylüler yoğun bir şekilde seferber olmuşlar yangını söndürmek için. Evet, onlarla birlikte ben de yürüyorum yangın alanına doğru. Evet, aşağıya, aşağıya düz zemine kadar inmiş vaziyette. Şu anda köylüler görüyorsunuz, her bir taraf, dört bir taraftan yangını söndürmeye çalışıyorlar. Evet, dağda yanmaya devam ediyor. Kesinlikle destek lazım. Destek lazım. Buraya helikopter lazım, uçak lazım. Burada hayvanlar, insanların hayatı tehlikede şu anda. Evet, çok hızlı ilerliyor. Evet, yangın söndürme tüpleriyle gönüllü vatandaşları görüyorsunuz. Yangın söndürmeye gidiyorlar şu anda. Sevgili izleyiciler, köylülerden başka kimse yok burada yangın söndüren. Evet, şu anda görüyorsunuz düz zemine kadar inmiş. Ağaç nasıl yanıyor? İzliyorsunuz şu anda. Köylüler hummalı bir şekilde evet söndürmeye çalışıyorlar. Evet, bir mücadele var burada şu anda. Evet, her taraf yanıyor. Sevgili izleyiciler, her taraf yanıyor şu anda.
Evet, karşı taraf yanıyor şu anda. Buradan ibaret değil. Komple dağ yanıyor. Şu anda bir küçük bir bölgeyi gösterebiliyorum size. Kameramın aldığı yere kadar. Her taraf yanıyor şu anda. Ellerinden geldiğince köylüler burada söndürme çalışmaları yapıyorlar. Bakın yangın tüpünü kapan geliyor şu anda. Evet. Yangın tüpünü kapan geliyor.
Kullanırken ateşin ara noktasına sıkın.
Evet. Evet. Bu neresi? Ee, İ H H evet, arama kurtarma ekibinden desteğe geldiler. Evet, yangın söndürme tüpleriyle.
Abi dal verin, dal! Al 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 abi. Al.
Evet, dallarla söndürüyorlar şu anda. Evet. Sevgili izleyiciler, bir taraftan bu bakın dallarla, tüplerle, bakın tüpünü kapan geliyor şu anda. Tüpünü kapan geliyor. Dallarla, tüplerle burada yangın söndürülmeye çalışılıyor. Evet. Şu anda da hemen bir dağı gösterelim. Yangın durmadı, burada devam ediyor.
Efendim?